Hayır, hiçbir şey söylemeyecektim. Ağaç senden daha parlak. Artık böyle.
Oo.
Bulmuş olmam.
Oldu be.
Mağazaya getirdim.
Sinirlendi.
Çok güzel bir mağaza. Bakmaman lazım. Sürpriz olacak.
Mağazanın içinde kapatsam olmaz mı?
Hayır, olmaz. Ama mağazanın bir çekim izni alıp gelmem lazım.
E tamam, benim gözlerim niye kapalı?
Öyle işte. Her mağaza görmem lazım. Çünkü mağaza özel.
Ha, okey.
Ne?
Pankart yaptırmış. <laughs> Pankart yaptırmış.
Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Ya misini bitişik yazdı. <laughs>
Bir şey soracağım.
Evet.
Lan o davulcular ananı avradını.
Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Vales'lik? Arkadaş olarak evet. Kayıtlı mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın. <laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır, açamazsın da tam best friend olarak. Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun da.
Aga be.
Ne oluyor Vales'in?
Abi şöyle veriyorum.
Lan.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? Bu nereden geliyor?
Ego açtı galiba. Ego ne yapıyorsun?
Dinle bak şimdi.
Bir şey duyacaktım biliyorum.
Bir şey soracağım.
Evet. Sor.
Beni seviyor musun?
Ne alaka Vales'lik? Arkadaş olarak evet. Kayıtlı mıyız bu arada biz? Ya best friendlerimden biri sayılırsın.
Ne oluyor ya?
Elleri görmek istiyoruz, elleri. Abi deyince.
Aga be.
Aga.
Onun internet iki videoyu kaldırmadı bak. Bunu kapattı.
Abi artık söyle şarkıyı ya. Abi.
Kaybettiğimin kaybettiğimin kız bana.
Abi deyince sevdiğim kız bana best friend deyince. Oğlum üzüldüm lan.
<laughs> Gözümü açabilir miyim?
Hayır, açamazsın da tam best friend olarak.
Ben benim hatundan kola ve kahve isterim değil mi? Ben hayalimde yapmadım onu.
Yok, istemedim.
İstemedim mi?
Yok.
Kızlar kızlar.
Yumruğunu uzatsana tekrar, görmüyorsun da.
Ne oluyor Vales'in?
Abi şöyle veriyorum. Tam gözünü hala açamazsın çünkü mağazaya giriyoruz.
Oğlum.
Nerede? Neredeyiz?
Bilmiyorum, burada istediğin
Aga be. Lan ağlayacağım şimdi he.
Bir tane de
Lan üzüldüm ya.
Aga be.
Kim o? Kim o? Abla bana kahveyle kola verir misin? Ne olur bir tane kahve. Ha tamam.
Şöyle alayım ya.
Tam bu ikisini alıyoruz.
Hayır, bu ikisi de bir de üçüncüsü de geliyor.
Üçüncüsü de mi geliyor? Tamam gel. Ne istiyorsun?
Ha.
Bak chatte yazdı. Ben Vales'in storiesinde de görmüştüm. Bu sahneyi Anna Deniz bilmiyormuş yayında.
Evet, ona bakacağım.
Kavgalıyız.
Kolayı da aynı anda mı istiyorsun?
Ha?
Aynı anda mı istiyorsun kolayı da?
Ha.
Kalbini çaldım ya.
Ya of Vales'in ya. Ya git. Bak, bunları başka bir yerde kullansan bunlar işler bu arada.
Abi benim peki tepkilerim.
Güzel utanıyorsun bu arada.
Yo.
Evet çok tatlı bu arada, aşırı tatlı.
Ya Valesing.
Ya of tamam yeter.
Ay yine. Ya şey gibi Musun?
Yine yapıyorsun.
Düğün alışverişi yapıyor gibi.
Ya Valesing ya ne düğün ya? Şimdi bizim aramızdakiler şaka.
Burada Burada bozuldum bu arada baya.
Niye bozuluyorsun ya?
Ağaç ne kadar güzel. Işıl ışıl değil mi? Niye bozuldun değil mi zaten? Niye kaçtın hemen?
Vales TV'de hepsi mi var?
Bu sahne zaten olay.
Ama ikisinin de izlediği yer varmış.
Ha öyle mi?
Lensin diye yaptım. O yüzden. Ya o yüzden şey yaptım yani.
10. Dakikadan... Hayır neyse. Tamam 10. dakikadan devam ettirelim mi?
Tam 10 mu?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Diyanar'a gidelim mi?
Gel gidelim.
Bu daha öncesi mi?
Öncesi.
Hayır bu şakayı
Nerede oğlum? Kaçıncı dakika? Ha, daha geri.
Ya buradan
Heh, geri.
Burada
Bundan da geri.
Ya, ileri ileri
İleri. İleri ileri.
İleri mi?
Ya, oğlum o kadar değil ya,
Daha çok gitti.
Hayır oğlum.
7. dakika, 7.
Azıcık geri, azıcık geri, azıcık geri, azıcık geri, azıcık geri.
dakikada, 7. Al 7. Al 7.
He orası işte.
Evet,
Yani.
Birazcık ileriye.
Biraz daha ileri sonra.
Bir şey diyemedim.
Ya az önce izledik videoyu mu unuttum be adam be?
Utanıyorsun bu arada.
Oğlum bu.
Ya.
Çünkü bir şey duyacaktım.
Anna burada ilk defa mı izleniyor?
Artık senin iltifatlarından kaçmışım kaçmışım.
Bu ilk defa mı görüyor?
Öyleymiş.
Peki benim buna bozulmuş olmam.
Diğer videoda tek başına izliyordu.
Ya bu Vales'in kanaldan şey.
İlk burada izlemiş, sonra orada izlemiş herhalde.
Vales'e kamera vermiş. Hayır hayır şöyle oğlum bak diğer farklı zaten.
Ha! <laughs> Ha anladım.
Ya cahilsiniz ya.
Çok güzel. Mağazam bakmaman lazım. Sürpriz olacak.
Mağazanın içinde kapatsam olmaz mı?
Hayır olmaz. Ama mağazanın bir çekim izni alıp gelmem lazım.
Hı hı. E tamam benim gözlerim niye kapalı?
Öyle işte. Her mağaza görmem lazım çünkü mağaza özel.
Ha, okey, tamam, bekliyorum.
Vales'e bak.
Mağazanın sürprizi var.
Tamam.
Bir şey soracağım.
Evet.
Valesing.
Deniz'in beni seviyor musun?
Valesing bu ne?
Ne bu ne?
Arkadaşlar.
Nasıl? Bu ne mi sadece?
Valesing bu ne?
Bu ne mi? Bu mu aldığın tek tepki gerçekten? Hayır açamazsın da tamam best friend olarak. Şey.
Valesing.
Yumruğunu uzatsana tekrar görmüyorsun da. Efendim.
Şakaydı ya, şaka sadece. Hani video renk katsın diye yaptım, şakaydı.
Aga be.
Eğlencesine ya.
Eğlencesine.
Tam Deniz abartma ya, şakaydı. Video renk katsın diye yaptım sadece.
Böyle şaka mı olur?
Mağazaya giriyoruz.
Ya şakaydı işte.
Nerede? Nerede?
Bilmiyorum, burada istediğin bir şey.
Bir tane de şöyle alayım ya.
Tam bu ikisini alıyoruz.
Hayır, bu ikisi de bir de üçüncüsü de geliyor.
Oy, ortam gerilmiş.
Üçüncüsü de mi geliyor? Tamam gel.
Videoyu durduramıyorum değil mi?
Aldım, geliyor şimdi.
Ha,
İstiyorsan durdur, yine başlatırız.
Yeter ya. Çok.
Vales'in şaka değil mi?
Şaka.
Eğlencesine, eğlencesine.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Hayır şöyle bir şey var. Vales'in gerçekten benim çok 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 yakın bir arkadaşım. Gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım.
Öyle.
Sevdiğim kızı bana. Harikasınız.
Ya aga inanılmaz.
Ve büyük ihtimalle Vales'in sen bunu şaka olarak
Chat Vales kalp yapıştırın ya. Vallahi.
yaptın değil mi? Ben de diyorum millet bana sövüyor. Bunu şaka olarak yaptığını söyler misin lütfen?
Şaka olarak yaptım arkadaşlar.
Çünkü eğer gerçekse arkadaşlar benim hiç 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 kırmak istemeyeceğim bir insandır Vales. Vales'i çok seviyorum.
Ben de seni.
Yani o yüzden Vales'in özür dilerim yayında söylediğim için ama yani gerçekten no.
Vales ya.
Yani no derken hayır bu şakayı kabul etmiyorum. Bana birazcık ters geldi.
Şakaydı yani zaten video renklensin diye yaptım. O yüzden şey yaptım yani.
10. dakika hayır neyse. Tamam 10. dakikadan devam ettirelim mi?
Tam 10 mu? <laughs> Şakaydı 10 zaten olacak arkadaşlar.
Ben artık alıştım. Bir süre sonra duymamaya falan başlayacağımı düşünüyorum.
Ama çok alıştırıp bir anda bırakırsam ne olur biliyorsun değil mi?
Ne olur?
Oy! Az siktir!
Of bir şey değil. Yok.
Abi yeni evde Diego kendine işeyecek agaç buldu mu?
Abi. Abi bu çok sert. Ananı sikeyim.
Bu çok fenaydı bu arada ya.
Abi bu çok sertti.
Bayağı sert. Kalbim acıdı bak.
Bu harbi çok sertti lan.
Hardcore.
Duymayanlar var, dur bir daha alıyorum.
Arkadaşlar.
Ben artık alıştım. Bir süre sonra duymamaya falan başlayacağımı düşünüyorum.
Ama çok alıştırıp bir anda bırakırsam ne olur biliyorsun değil mi?
Ne olur?
Anlarsın yakında.
Aga ananı avradını. Of. Of
IMDB 9.5 falan. Diego buralarda mı?
Diego nerede?
Yukarıda.
Odada mı?
Çok sıkılmış şurada, kapıyı kapadık ya biz.
Yok
Ha.
Annemin yatağına yattı kalkmıyor.
etmiş ya.
Ha?
Annemin yatağına yattı kalkmıyor.
Ha. Tek mi?
Tek.
Su mama?
Burada.
Götürsene onu.
Açıp alacağım onu buraya.
Ha okey.
Ben yatak odasına gireceğim.
Arkadaşlar şakaydı zaten.
Tamam.
Hani ben misini birleşik yazacak bir adam mıyım? Hani şakaydı zaten.
Ay Vales'in niye?
Gördün mü orada misin birleşik yazıyordu Deniz'in. Şaka olduğunu oradan anlayabilirsin.
Gördüm Vales'i.
Evet o şaka oradan anlayabilirsin.
Anna'nın suratı niye böyle bembeyaz?
Kanka C920 falan muhtemelen o yüzden.
E bana ne? Yayındayım, bana ne? Girin.
Vales'in sorun şu ki ben sana çok değer veriyorum zaten. Çok fazla hem de.
Biliyorum ben de sana veriyorum. Arkadaşlar bu arada Deniz'e hiç yüklenmeyin ya.
Çaldım mı lan? 1, 2, 3, 4, 5.
Vales'le saymayı öğreniyoruz.
En fazla 10'a kadar sayabilirim, ne yapayım? 8.